Anayasa Mahkemesi kararı verildi.
altmış beş tarihli özel öğretim... Ahmet Hakan bir katkıda bulunabilir miyim?
Tabii.
Şimdi efendim bu e, Fener Rum Patrikhanesi'nin Heybeliada Ruhban Okulu'nun bu tartışmaların içinde en fazla bu Ruhban Okulu'nun açılmasını isteyen kişiler şeriatçılardır bu ülkede, cemaatlerdir.
Hadi yine.
Şunun için bu ülkede özel...
Bakın politikacı olduğu için politik yorum yapıyor.
Ya ne kadar güzel hocam.
Yani
Biz hepimiz şeriatçı olduk.
Bir dakikanızı alacağım. Açıklamama izin verin lütfen. Bu ülkede özel polis koleji kurulamaz. Özel askeri lise kurulamaz. Özel din eğitimi verilen lise kurulamaz.
yetmiş bire kadar ne yapıyordu?
Özel İmam Hatip Lisesi de kurulamaz.
Boza mı satılıyordu burada?
Nasıl efendim?
yetmiş bire kadar ne oluyordu burada?
Bütün Atatürk döneminde çalışıyordu bu okul.
Şimdi bakın. Burası Osmanlı döneminde im, imtiyazlı, Osmanlı döneminde
e, hukuki temeli yoktu. Jest yapılmıştı.
Jest.
imtiyazlı bir eğitim kurumuydu.
E yapılsın gene jest yapılsın.
Yani böyle şey olur mu?
Ama lütfen hukuk devletinde
Daha sonra altmış beş tarihli
Kuruluş senedimiz Lozan diyeceğiz, şimdi imtiyaz oldu.
sadece jest olmaz.
E Atatürk yapmış olmuş.
bin dokuz yüz yetmiş birde bin dokuz yüz yetmiş birde özel üniversiteler kapatılınca
Atatürk yapmadı lütfen.
Evet.
sadece bu ruhban okulu kapatılmadı. Onun yanında pek çok mühendislik fakültesi de kapatıldı. Fakat o okullar tekrar devlet denetimini kabul ederek devlet denetimini kabul ederek açıldılar.
Sonra ne oldu onlar? Sonra? Sonra hepsi açıldı onların. Evet.
Şimdi Patrikhanenin istediği şey şu.
Ne?
Bir, diyor ki devlet denetimini tanımam.
Ne
Hayır, Milli Eğitim...
Bu ülkede ilk
münasebet, nereden?
Yalan bu.
öğretimi
Kim diyor bunu?
Bakın yalan söylüyorsunuz.
YÖK
Kim diyor bunu?
Patrikhane Milli Eğitim
kabul etmem de doğru
nasıl?
Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmak istiyor.
YÖK'ü kabul
Eski.
Hanımefendi yalan söylüyorsunuz, cümlenizi
etmiyorum diyor.
Evet.
lütfen geri alın.
Hayır almam. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çalışmak.
Yalan söyle belki yanlış biliyor olabilirim ama yalan söylüyorsunuz.
Ha.
Bence siz yalan söylüyorsunuz.
Ben yalan söylemiyorum. Ben elimde belgeye dayanıyorum. Bakın siz yanlış.
Yalan söylüyorsunuz çok abartılı bir söz.
Siz ya evet, evet bu yalan efendim. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Milli Eğitim Milli Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı.
Peki bu ülkede bu ülkede liseler Milli Eğitim'in denetimi altındadır. Yüksek okullar da YÖK'ün denetimi altındadır.
YÖK kanununa göre
Şu anda, şu anda
Patrikhane bunu istemiyor bir kere.
Erdoğan Erdoğan Teziç Hoca rapor verdi.
kapalı olan okullar
Asla YÖK'e bağlı olamaz dedi. Eski statüsünde buyurun. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu yönetmelik, kamera görüyorsa Heybeliada Rum Rahipler Okulu Öğretim Yönetmeliği.
Ya Muharrem Bey, ben bir şey soracağım. Bir dakika.
Beyefendi bakın.
Ben